Muhabbet Kuşum kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda muhabbet kuşları neden ısırır, muhabbet kuşlarında ısırma sorunu nasıl aşılır, bu sorunu durdurmanın yolları nelerdir gibi soruları sizler için yanıtlamaya çalışacağım. Videomuza geçmeden önce affınıza sığınarak henüz yeni olan kanalımıza abone olup videoyu beğenmenizi ve sevdiklerinizle paylaşmanızı rica ediyorum. Muhabbet kuşu beslerken karşılaşılan en büyük sorunlardan bir tanesi kuşun ısırma alışkanlığı kazanmasıdır. Kuşunuz elinizi ısırıyorsa farklı nedenleri olabilir. Birinci neden kuşunuz size ve yerine alışmamış olması, dolayısıyla ürkek davranmasıdır. Kuşlar kendini savunmak amaçlı ısırırlar. Bu çok normaldir. Bu aşamada önemli olan ısırma durumunun alışkanlık olmasını engellemektir. Ürkmemesi için uğraşmalı, ani hareketler ve yüksek sesten kaçınmalıyız. Güvenini kazandığımız zaman ısırma gereği de duymayacaktır. Elimizi ısırsa bile biraz dayanıp elimizi çekmemeye çalışın. Bu durumda kuşunuz ısırmanın bir işe yaramadığını düşünecek ve ısırmaktan vazgeçecektir. Bir başka ısırma nedeni ise sizi kıskanıyor olmasıdır. Muhabbet kuşları kıskanç kuşlardır. Sahiplerine çok bağlı hayvanlardır. Sahibini, kafesini, oyuncaklarını kıskanabilirler. Bu durumda onu kıskandırmamaya özen gösterin. Örneğin onun yanında başka bir canlıya ilgi göstermeniz onu çok kıskandıracaktır. Bunu onun yanında yapmamaya çalışın. Çok sevdiği oyuncağını önünden almaya çalışmak da onu kıskandıracaktır. Bu sefer sizi değil oyuncağını kıskanıyor olacak ve yine ısırmaya kalkacaktır. Bütün bunlara dikkat ederseniz kuşunuzun kıskanmasını ve sizi ısırmasını engellemiş olacaksınız. Diğer bir neden ise kuşunuz eşleşme döneminde olabilir. Muhabbet kuşları bu dönemde oldukça agresif olurlar. Böyle bir sebepten dolayı ısırıyorsa çok fazla telaş yapmanıza gerek yoktur. Bu hassas döneminde ona daha nazik davranın ve elinize fazla almamaya çalışın. Onunla sürekli konuşarak ilginizi arttırın. Kızışması geçtiğinde her şey normale dönecektir. Bu minik dostlarımızın bir diğer ısırma nedeni de oyun amaçlı ısırmalarıdır ki kuşunuz elinizi, kulağınızı ısırdığında sizin kendinizi geri çekip ah diye bağırmanız onun için bir oyun olabilir. Bazı kuşlar bundan zevk alırlar. Bu tür kuşlar için yapılacak çok fazla bir şey olmasa da kuşunuza bu oyunu unutturmaya çalışmak çözüm olabilir. Çünkü kuşunuz buna bir oyun olarak alışmıştır.
Evet dostlar, bütün bunları bilmek ve kuşunuzu gözlemleyerek ısırma sorunu eğitimini özellikle kuşunuzu ilk aldığınız andan itibaren vermek, ileride onlarla çok eğlenceli vakit geçirmenizi sağlayacaktır. Bir başka videoda görüşmek üzere, hepinize bol muhabbetli günler dilerim. Kalın sağlıcakla.